Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, evet, gördüğünüz gibi Agar nokta io oynayacağız bugün. Agar nokta io'yu oynar iken de konuşacağız. Ee, play as a guest olarak mı oynayacağız? Yaşlı oyuncunun sunduğu... Oo. Niye benim böyle rengim abidikli gubidikli? Aa! Oğlum çok kötü bir oyun arkadaşlar bu. Yani bu oyunu sakın oynamayın. Ben başka bir şey demiyorum. Bu oyunu sakın oynamayın. Çünkü bu oyun aha böyle hahu gelir. İçinize durun lan, artistik yapmayın. Proyuz lan biz. Biz bugüne bugün yaşlı oyuncunun sunduğu şeyiz. Neyse. Ne diyorduk? Şimdi arkadaşlar. Oha, E D P peşime takıldı lan. <laughs> Oğlum efsane geçtim ya. Neyse. Ah, alamadım içime. Alamadım. Bu hahu beni alacak içine. Neyse. Şimdi arkadaşlar videoları haftada, e, yediye çıkartıyorum. Her gün video gelecek. Onun dışında iki yeni bozkurtu da yemek olmaz ki şimdi ya. Yemem yani. Bozkurtu yemem. Ee, şimdi. Evet, yeni videolarımız gelecek. Yeni oyunlar gelecek. Hiç merak etmeyin. Yeni videolar şu şekilde gelecek. Ulan Tayyip'e bak. Yiye yiye. Ne olmuş? Big Mike gel kanki olalım. Aha vallahi veya takım olak oldu. Ee, şimdi. Ne diyordum? O şurayı bir götürelim, bir hemen büyüyelim. Oh. Oo, buralarda ekmek var. Oo, buralarda sağlam ekmek var. Şurayı da yersem süper olur. Herif bizi yedi. Yani atayım lan space. Space miydi atıyorduk? Şey mi atıyoruz yani? At-, nasıl atıyoruz? Ve ne yapacağım oğlum, beni mi yiyeceksin? O Tayyip bölünmüş. Ha şöyle o çiçek çiçek o Facebook çekil lan. Oğlum birbirimizi yiyemeyiz.
Evet, bayramdan sonra arkadaşlar her gün bir video gelecek. Serilerimiz devam ediyor. Hiç merak etmeyin. Ee, ayrıca onun dışında iki kanal daha açıyorum. Onları da ilginize göre takip etme ihtimaliniz olursa takip edersiniz. Biri birazcık internetten nasıl para kazanılır olayları. Birisi de şimdilik gizli kaldığı bir Mahir Bey, Mahir Bey. Oğlum neye basıp bölünüyorum ben ya? Lo lo lo. Ay adama, adamı besledik lan. Neyse amına koyayım. Evet arkadaşlar. Biri o internetten boş vakitlerinizi nasıl değerlendirirsiniz? Aa Fener içi. Allah Fener sıçtı. Woohoo! Fener'den fena kaçtım ya. Lan Furkan bir çekil. Furkan pis bölündüm ya. O adam beni içine aldı. Neyse bakalım ya. Günde bir video olaylarına gireceğiz. Ben de gireceğim günde bir video. Canlı olay, canlı, canlı olay ne lan? Canlı yayın muhabbetine geçelim. Canlı yayın muhabbeti de arkadaşlar haftada en az üç gün olacak. Onda da boş zamanımı açacağım. Şu PlayStation'ı ayarlamaya çalışıyorum. PlayStation'ı bir ayarlasam G T A Online'dan akarım zaten. Yani her gün girerim. Ne olacak? He, aldım başını aldın lo. Lo başını aldı. <laughs> Ya Türkiye'yi de yemem. Oğlum çekil biraz da bize kalsın lan. Onun hepsini sen yiyorsun. Yemişin yemişin. V team dur çekil. Aa içime aldım. Kusura bakma seni içime almak istememiştim. Evet arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Ya bu Agar nokta io da yani nasıl bir oyun ya. Of cennete düştüm ben buradan deli büyürüm. Oh. Oh. Nasıl da büyürmüş. Turkey kusura bak. Kusura bakma. Dayanamadım. Onur bir çekil de biz de yiyelim. Aa Taha bizi besledi la. Taha besliyor la Onur'u. La Taha Onur'u besliyor oğlum. <laughs> O Onur beni içine aldı. <laughs> Hmm. Aa, bırakamıyorum. Aa, lanet olsun dostum. Bu oyunu bırakmak çok zor. Oğlum bir de mobile oğlum ya bir de bunun mobilini çıkarmışlar gördünüz mü? Ulan bildiğin mobilden oynuyorsun ya. Sakın oynamayın. Aşağıda hepsinin linkini koyacağım. Sakın oynamayın yani. Yani beceremezsiniz. Türk kızına bak yemiş yemiş şişmiş. Kezban.
Kezban. Onur gel buraya. Seni de mi yediler Onur? Bari beni yemeyeydin. Of of of. sekiz numara kavga var orada. Oo, tek yol devrim. Devrim. Kontrol W. Kontrol W. Oo, bizi besliyor milleti. Evet. En nefret ettiğim oyun ya. Yani Tayyip Erdoğan. Boss. Birinciliğe bakın. Liderboard'u görüyor musunuz? Oğlum yürü git. O bu Türk kızı taktı bana ha. <laughs> Türk kızı hep bana takıyor zaten kafayı da yani. Hmm, yaşlı oyuncunun sunduğu Kurtlar Vadisi devam edecek. sekiz. Bir git ya. Oğlum bunun haritasını tümden görme olayımız yok mu ya? Şöyle bir O W. Of of of, ben buradan yürür giderim. Ha şöyle. Oh, büyüyelim de. Kimse yiyemesin. Ha. Aa. Hohoho. Uuu. Beyler tek yol <laughs> devrimi sağlam ha, şey yaptım ha. Tek din İslam. Alamadım. Alamadım. sekiz beni alır. sekiz beni almazsa Emrah Baba alır. Emrah Baba beni beslerken sekiz benim ağzıma sıçtı. Oh koydu sana sekiz. Ne oldu sekiz? Emrah Baba yi onu. Yi onu Emrah Baba. Ah yerini verdi. Ye verdi. Ay ay bu oyunu yapanın. Bu oyun bir yerden para kazanıyor mu acaba? Ha, Kontrol V bir mutlu oldu be. Alacağım ben bunu falan dedi. Oha bu ne lan, yarım dünya. Şunları hemen toplayalım. Hop. Şöyle biraz ete avuca gelir bir şey olalım. Lan bırakamıyorum. Kaydı nasıl durduracağım? Last Ottoman bir çekil ya. Oo arkada bir şeyler oldu beyler. Soğutucum bozuldu şu an. Gel başını al gel. Gel başını al bacım gel. Oo ne oldu ekşi? Ekşi ne oldu, aldın mı başını? <laughs> Ha, ekşi başını aldı. Ekşi başını. <laughs> Oo hepsi başına. H D P de başını aldı. Ay oğlum çok eğlendim lan. Oğlum ben bunlara bir şey yapayım ya. Pro ortak lazım. Pro ortak benim birader gel. Oo ekşiler kaşar. Ekşiler kaşar. Oğlum ekşi, ekşi kaşar dediğine bu göre bu şeyci. <laughs> Oha pro, pro Türkiye H D P'yi sıkıştırdı. Beyler gelin gelin. Oo, Oo dur dur bana verdi onu.
Pro E D P'yi sıkıştırdı beyler. O E D P Türkçe'yi o o E D P Türkiye'yi sıkıştırdı. Oğlum çok fena burada olay var. Evet, şu anda yaşlı oyuncu canlı yayında tek yol devrim geliyor. Amerika aralar tek yol devrim. Kim yediğini görmedim lan. Ulan bir dur. Lan bir dur. Burada yayın yapıyoruz. Hemen yiyor ya. Hemen yiyor ya. Adam. Aa, Azerbaycan yemem. Gel kardeşim W atayım gel al. Al W. Al kardeşim W al. Al kardeşim Azerbaycan. Vay amına kodum benim şeyimi yedi. Ay ay. Ay kaçayım şöyle. Evet. Ne diyorduk ya oğlum bu oyunu. Ya bu oyunu oynamayalım ya. Ha bu oyunu. Aa Batman amına koydum. Benim ha. Bu oyunu oynamamak lazım arkadaşlar. Bu oyunu boykot edelim. Kimse oynamasın bu oyunu. Bu oyunu kimse oynamazsa oyun para kazanamaz ve serverları çöker arkadaşlar. Serverları çökerse de biz de rahat ederiz. Batman kusura bakma içime aldım seni kardeşim. Batman. Heh. Onu da içime alayım da biraz büyüyeyim. Heh. Oo, şunları da alalım. Hmm. Tamam, ölünce bırakacağız artık. Yapacak bir şey yok da Türk kızına yem olmam. Of, tek yol devrim boşaldı. Bosna. Bosna yiyeceğim. Yiyemedim. Bu adam beni yiyecek gibi bir his var içimde. Amına koyayım bunu. <laughs> Adamın küçük parça yiyeyim derken adam bizi hoplattı. Neyse arkadaşlar, bu oyun bitmez. Bu oyun bitmez. Bu oyundan elimize ayağımızı çekelim. Ee, boykot edelim, bir şey yapalım ya. Aşağıya linkini koyacağım. Google Play App Store linklerini de koyacağım. Bakın App Store ve e, Google Play linkleri varmış. O linkleri buyup aşağıya koyacağım. Büyüp, büyüp oradan şey yaparsınız. Evet. Toparlayalım oyunumuzu. Ne dedik? Bir, iki kanalda açıyorum. Toplam üç kanalla YouTube'da yayın hayatıma devam edeceğim. Biri bu kanal. Oyun kanalımız. Her gün bir video yüklenecek. Onda bir sıkıntı yok. Ee, bir Twitch kanalımız var. Canlı yayın kanalı. Oyunlar oynuyoruz orada. İki, gizli bir şey var. Henüz açıklamadım. Çünkü iptal edebilirim, devam edebilirim. Ne zaman başlayacağım belli değil. İki o. Üç.
üç neydi lan? Ha, üç bir kanal daha açacağım. Onda da internetten nasıl para kazanılır, üç beş okul harçlığınızı nasıl çıkarırsınız, onlara yardımcı olmaya çalışacağım sizlere ve e, bu işi profesyonel yapmak isteyenlere ve diğer herkeslere ve herkese. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere o zaman. E, bugünlük bu kadar. E, video gelmiyor bir arada biliyorum. Bir problem yaşıyorum. Saçma sapan bir telif hakkı uyarısı aldım. Yani videoyu Şubat'ta yüklemişim. Mart'ta yayınlamışım. Şubat'ın yirmi beşinde yükleyip birinde mi yayınlamışım? O gün hani iki günde bir falan yapıyordum ya. Oradan bir copyright yemişiz anasını satayım. O copyright'ı e, şimdi itiraz ettim ona çünkü alakasız bir şey. Yani benim sesimi mi eşleştirmiş? Ekran görüntüsü Minecraft oynuyorum. Minecraft'ı mı eşleştirmiş bilmiyorum ya. Çok sinir oldum. Onu e, itiraz ettim. Şimdilik şey açıldı. Bir olaylar oldu da orada. Ondan e, şimdi video yükleme açıldı. Bu videoyu yüklüyorum. En kısa zamanda da oradan gelen itiraz, e, itirazımın sonucu gelir. O videoda yayınlanır herhalde. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Süt için.